Bugün tarihi, doğası ve kültürüyle mirasını bir bütün olarak geleceğe aktaran Safranbolu'muzun UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil oluşunun otuz birinci yılı için bir araya geldik.
Hocama da burada sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ekonomisinde son derece önemli bir yere sahip olduğunu biliyoruz. Ancak
Bir de bakın Mührü Süleyman.
O ibadet var işte.
Evet.
İşte
Davut Ali.
Olmazsa bizler bir de burada sergide bakalım.
İsmail Bey'in boyudur. Bak birisi sağa bakıyor, birisi sola bakıyor. İki kardeş boydur bunlar. Hayır. Camilerde tam tepede duran bağımsızlık sembolüdür. Mührü Süleyman'dır. Yani Mührü Süleyman Candaroğlu'nun ablemidir. Damgalarının e, Anadolu'da artık son aşamada hayvanlara bulunan damgalardır bunlar. İşte hayvancılığın artık e, çiftliklere çevrilmesi, küçük hay- hayvancılığın da çok azalması nedeniyle bunlar son elli yıldır kullanılmaz oldu. Ama tarihin sessiz tanıklarıdır bu hayvan damgaları, Türk boy damgaları. Bunları köy köy, ilçe ilçe, il il, bunları kendimize görev addettik. Üniversitelerimiz görevlerini, araştırma görevleri üniversiteden çıkmadıkları için o, o olay bize döndü. Biz bunları görev addettik. Yaklaşık doksan tane topladık. Bunların e, Türklerin Anadolu'ya e, bin yetmiş birden daha önce geldiğine dair bir belgelerdir bunlar. Sessiz tanıklarıdır. E, yılda yaklaşık dört tane falan bulabiliyoruz. İşte kırk yıllık bir emektir bu yani. Her taraf Kastamonu, Türkiye'nin çeşitli illerinden Kayseri, özellikle e, Yozgat, Kayseri, Erzurum, Elazığ, Erzincan bu bölgelerden topladı.
Türkiye dışı var mı hocam?
Var. Birkaç tane var. Moğolistan'dan geldi. Bir arkadaş gönderdi. Üç dört tane de. Karşılaştırma açısından Moğolistan'dan geldi. Hayvanların, büyükbaş hayvanların butlarına, küçükbaş hayvanların da kulaklarına. Yani Türkler ilk defa Şunu söyleyelim, hayvanlara kulak küpesinin ilk mucididir.
Kime ait olduğu belli oluyor böylece.
Tabii köy köy, oba oba, boy boy bellidir bunlar. Hatta iki kardeş boyun bile damgaları ayrıdır.
Hocam doksan tane demiştiniz.
Evet.
Şimdiye kadar topladığınız toplam rakam doksan. Bu sergide tamamını sergiliyor musunuz?
doksan. otuz dokuz tane sergileyemiyoruz çünkü yer yok.
Burada otuz dokuz tane var.
Burada otuz dokuz tane var.